Varanatımız yok mu lan be? Ya varanat oynamayacağım ben. Laf ağızdan bir kere çıkar. Belki bir el girerim. Bir el Valorant. Yayın başlığını yazarım ünlem drop. Herkes drop düşürmecir yayına.
Selamün aleyküm abi, Allah vefat edenlere uzun ömürler versin.
Amin canım amin. <laughs> Tövbe tövbe Allah'ım. Sen geri zekalı mısın oğlum? Şimdi bir şey diyeceğim. Bizim sıkım sokum fakum oyuncu. Ha bu ghost görüyor musunuz burada? Bana bir isim verseniz oradan. Ha bunlar temizleyelim seni bir şekilde, bana bir isim ver. 80. <laughs> Komikler sizi ya. Çok komiksiniz oğlum. O kadar komiksin. Benim de ara ara süs fışkırıyor. Çok ıslanmış. Bak bu oyun spam'e benzer, anladın mı? Bak geride kalan ölür. Öldü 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 öldü. Şu an bak görüyor musun? Ben anamın karnından böyle çıktım. Böyle bir mücadele içindeydim. <laughs> Söyle kanks.
Adım İrem. Artvin'den selamlar.
Ve aleykümselam birincisi. Ve aleykümselam. Yavşanı siker. Hello, what is your name? Hello guys. Hello.
Hello, mate. Hello.
What is your name? What is your name, man?
Why are you interested in that?
Okay. I'm name İslam. Nice to meet you, man. Where are you from?
Nice to meet you. I'm from Kosovo. You?
Ya amına koyayım, senin memleketin nere? Nere memleket? Sivas? Kayseri? Yozgat? Açık Hoca?
Kosovo, Kosovo, mate.
La yalanını sikeyim senin. Lan yerine söylesene bana nereli olduğunu. La söylesene nereli olduğunu. Sivas, Kayseri, Hakkari, Çukurova. <laughs> Nere lan memleketin ne? Oğlum geç bu işleri kardeşim. Ben adamın İngilizcesini lak diye anlarım. Lak. Anladın mı?
Ama hani modern Zeyt.
Lan siktir git, iki kelime öğrenmişsin aynı şeyi tekrar yaptırıyor. Heh.
Maalesef su maymunları yok, yalnız beyin stratejileri de yok. Bu durum beni kahrediyor.
Aa.
Bir çiftleşme arzusuyla yanıp tutuşan su maymunu kendini parmaklıyor.
Emoliciğim, su maymunları emoli olanlar çok fena sikesi görüyor. Biliyor muydun onu? Bilmediğim kaç bilgiyi de beni sağ aktarayım buradan. O sağ gözünü ayağımın dipçiyle patlatırım ona.
Abi burnun 2-1 mil yoksa stüdyo dairesi mi?
La.
M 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 M.
2+1. İslam burnuna koloni olduğu doğru mu? Tamam, bir zamanlar vardı. Aramız bozulduğu için o koloniyi ben devre dışı bıraktım. Aramızda kalsın, tamam. Mary! Mary! Mary!
Evet.
Ne yapıyorsun lan?
Evet.
Ne yapıyorsun lan Mary?
Hiç öyle. Oyun oynuyorum.
Öyle gibisin ha.
Sen ne yapıyorsun?
Öyle gibisin. Yaş kaç sen?
Yaş mı 20?
Amına koyayım, 20 yaşında bu ne darlanma oğlum lan. Senin sesin enerjik olması lazım. Atik olman lazım. Senin sevgilin yok herhalde.
Vallahi İslam abi bilmiyorum artık.
Sen yarrağımışım. Ben seni solo queue bırakıyorum. Sen oyun akışını bırak kendine. Seni kanks.
Abi burnun oruç tutuyor mu? Soru işareti.
<laughs> Soru işaretine hemen cevap vereyim. Hayır. Yok lan, doğru amına. Ben oruç tuttuğum zaman burnumla otomatik olarak oruç tutmuş olmuyor mu? Oluyor aynen.
Amasis konutlarında çalıştırılmak üzere fiziği düzgün, sakso çekmesini iyi bilen, salıncakta seks deneyimi olan, daha önceden arkadan yememiş ama vazelinsiz bir şekilde arkadan alabilir.
Fuck you man. Bak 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 bak. Spreye bak. <laughs> Amına kodum.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bana yemediniz mi siz? Dur adama bekle.
İyi değiliz. Yok yok, ben yemem.
Fuck you. Fuck you man.
İslam abi.
Fuck you.
İslam abi, abi yapma abi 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 yapma abi.
Fuck you.
Abi ben Onur abi, ben Onur abi.
Adımı aç lütfen.
One in your building.
İslam abi.
Hello man.
Gel lan buraya. Ay.
İslam abi. İslam abi.
İslam abi.
İslam abi.
İslam abi bye.
İslam abi.
Oh no! Shut!
Yeah, I'm dead.
Oh fuck.
Two people here.
Fuck you.
Ne yapıyorsun lan sen? Öldür onu, öldür. Bravo İslam abi, mükemmel.
Ne oldu lan amcık? Amcık.
Mami. 1, 2, 3, 4, attack! <laughs> You dead, you dead. Okay, relax.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Relax.
Ne vuruyorsun?
It's Turkish enemy, Turkish enemy.
Ne vuruyorsun?
Oh, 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 oh.
Ne vuruyorsun pezevenk?
Run, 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 mami.
Oh, come on. I'm from Turkey. Yeah, good job. Thanks.
Kaçın, kaçın, run, run, mami, my friend. One enemy left. Senin oyun sikeyim, fuck you.
İslam abi.
He, he.
İslam abi. Seni kaldırabilir mi? Kaldırayım mı seni?
Kaldıramazsın beni. Beni kimse kaldıramaz oğlum bu dünyada.
Kaldırayım. Kaldırayım İslam abi, kaldırayım.
Kaldıramaz.
Gel beni takip et, beni takip et.
Wow, tüm.
Hey! Bro, bro, what?
Oğlum. Help me! Dan amına kodum konneti lan.
Alo. Abi ben Ahmet, ben Ahmet, dur ben Ahmet.
Ulan, oğlum banlanmadın mı oğlum sen? Sen banlandı perma ban yedin.
Arkadaştan hesap aldım. Arkadaştan hesap aldım. Perma yedim ama arkadaştan hesap aldım. Perma yedim ama arkadaştan hesap aldım.
Ya oğlum şöyle döne tutmayın da ya. Uuu, aaaa.
Ben Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet, ben Ahmet. Ben Ahmet.
Ahmet.
Ben Ahmet.
Perma ban yedin, akıllanmadın amına koyayım, siktir git.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിട മൃതത്തെ.
Metin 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 metin. <laughs> Var onu aydın. Lan siktir git.
Kere denedi, inanılmazdı. Düşmanların tadına kokoreç, kokoreç. Bir kere denedi, inanılmazdı. Düşmanların
Nereye gitti kız lan? Ya müziğe ihtiyacım var. Hayrettim sizlere. Bugün yayın için çok teşekkür ederim. Öpüyorum sizleri. Güzel yayın. 10 numaraydı. Size bir hikaye anlatayım mı? Bir Kayseri hikayesi. Zamanında bir gün Ciraat diye bir yayıncı varmış. Tamam mı? Bu Ciraat diye bir yayıncı yabancıymış. Ama Kayseri memleketi nereydi? Kayseri'nin memleketi Kayseri unuttum ya. Kayseri memleketi nereydi? Malatya. Bu Şurod'un Malatya'dan bir arkadaşı varmış. Bu Malatya'dan o kadar çok seviyormuş ki bu Şurod dostunu. Adama gitmiş bir kilo kayısı yollamış Amerika. Şurod yerine girmiş. Kargo gelmiş. Şurod poşeti içine kayısı çıkmış. Şurod tam ağzına sokacakken ikiye ayrılmış. Biri düşmüş aşağı. Şah çekmiş. Da çekmiş. Peki şokta. Çocuk kayısı uçuyormuş. Demiş acaba Şurot kendi kendi izleyicileri. Herkes what the fuck falan yazıyor. Herkes şokta. Herkes diyor ne oluyor acaba bu kayısı nasıl uçuyor? İhbar kesin falan filan derken Allah'ın işi demişler. Uçmuş kayısı uçmuş. Adamı streamerlık mouse'una doğru ilerliyor. Herkes oh shit motherfucker. Yayın mı kapanacak yoksa? Uçmuş, uçmuş, havalanmış, kavislenmiş falan filan derken bir bakalım ne olmuş? Adamın gitmiş tam mouse'unun tam soğuk tikini basmış. La yayın kapatmış.